Selam arkadaşlar. Şimdi bu videoyu neden çektim? Korona döneminde ben bir hastalık geçirdim. Zatürre oldum. Bu pandemide zatürre olduğunuz veya böyle ciddi bir hastalık olduğunda başıma neler geldi onları anlatmak istiyorum. Şimdi bu süreçte Kasım ayında gerçekleşti. 2020 Kasım'da gerçekleşti. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben daha öncesinde, bu benim cahilliğim, zatürreyi üşütme olarak çok üşütürseniz veya işte bir yerde ıslanırsanız ederseniz zatürre olursunuzu biliyordum. Toplumun da birçoğunda böyle biliniyormuş. Ama zatürre de bir çeşit virüs, viral hastalık diyorlar. Virüsle bulaşan bir hastalıkmış. Bunu tabii zatürre olduğum zaman öğrendim. Öncelikle şöyle bir kısaca nasıl zatürre olduğumu anlatayım. Kasım ayı başında ben de dediğim gibi bu yanlış bilgilerimle üst üste gelen bir şey aslında. Kasım ayının başında ben bir sırılsıklam oldum yağmurda. Eve gelene kadar işte anca gelebildim. Yanımda şemsiyem falan yoktu. O gün biraz böyle bir ateşlendim. Sonra birkaç gün boyunca işte kendimi halsiz hissettim. Evde kaldım. Evden çıkmadım. Sonrasında ben Kasım ayının başında bir uçakla bir şehir dışına çıktım. Tabii ki de işte N95 maskeler, o maskenin üstüne başka maske, uçaktan iner inmez başka maske falan filan olmasına rağmen büyük ihtimalle ben orada bir virüs kaptığımı düşünüyorum. Çünkü o şehir dışına uçakla gittiğimde daha böyle ateşimin yeni indiği dönem falandı. Bundan dolayı da birazcık büyük ihtimalle tetiklemiş ve virüs kapmış olabilirim. İki kere o dönemde hani uçağa bindikten sonraki birkaç gün içerisinde test de yaptırdım. Testler negatif çıktı, korona testleri. Ama benim soluk alıp vermem birazcık zorlaşıyordu. Normal yolda yürürken nefessiz kalıyordum. Ben bunu şeye bağlıyordum. İşte hani burnum falan tıkalı, zaten maske var. Maskeden dolayı da rahatlıkla bir şey nefes alamıyorum diye düşünüyordum ama ateşim artmaya başladı. Halsizlik başladı. Canım yemek istemiyordu ama bu işte Tat alma duyumda falan oralarda bir sıkıntı yoktu açıkçası. Bir hafta 10 gün kadar bu böyle bir geçti. Ben tabii evde yani dışarı çıkmam gereken zamanlarda dışarı çıkıyordum ama evden de birkaç gün boyunca hiç çıkmamıştım. En sonunda artık hani bunlar geçti derken Kasım ayının sonunda ben inanılmaz bir sabah, pazartesi günüydü. İşte 22 Kasım veya 23 Kasım olması lazım. Yalan olmasın. Sabah kalkamadım. Yatakta şöyle yan dönmüştüm. Omuzumun üstüne yatmışım. Sağ şu ciğerimin tam sırtımın olduğu yerde inanılmaz bir ağrı var. Bir yan ağrısı ve sırt ağrısı. Yani böyle bir ağrı yok. Yani hani şöyle tarif edeyim ben size. Benim ağrı eşiğim çok yüksektir bu arada. 2018 senesinde benim omuzum çıktı. Omuzumu ben kendi yerine taktım. Hastaneye gittim, benim omuzum çıktı dedim. Yani millet böyle güldü. Aa sonra gerçekten çıkmış falan dediler. Hani işte sen nasıl kendi kendine taktın? Normalde biz bunu işte lokal anestezi yapıyoruz, o şekilde takıyoruz, ameliyatla falan anca şey oluyor falan dediklerinde. Tabii ki de ağrım vardı ama hani ağrıyor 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 dememiştim hiçbir zaman. Benim bir sürü parmaklarımda, elimde, ayağımda falan kırıklar vardır. Yaptığım sporlardan dolayı. Ve ben bu kırıklarla beraber ağrımasına rağmen alçaya aldırmadan etmeden hep yaşamıştım. Buradaki ağrıda inanılmaz bir sırt ağrısı var ve tam buradan vuruyor. Ben anneme şunu söylediğimi hatırlıyorum. Bu arada anneme sesleniyorum, sesim çıkmıyor. Telefonla aradım. Tabii doğal olarak kadın panik oldu. Yani aynı evin içerisinde telefonla aranınca. Bir geldi. Dedim beni dedim öldürün. Beni dedim öldürün yani. Ne oldu falan filan dedim, nefes alamıyorum, çok kötüyüm ben. Ateşime baktı. 42 derece bir ateş. Hemen eve bu işte PCR testlerini yapan firmalardan bir tanesini çağırdık. Bu arada şimdi benim yatağımın olduğu tarafta ben mecburen sağıma dönüp kalkmak zorundayım. Çünkü sağ tarafım boş. Sol tarafım duvara şey yapıyor. Ve de ben sağıma dönemiyorum. Yani boynumu bile döndüremiyorum. O kadar büyük bir ağrı var. Nefes alamıyorum. Bir şekilde kaldırdılar beni ama hani böyle bir yaklaşık böyle bir yarım saat falan uğraştılar. Sonrasında ben annemin odasında annemin yatağına geçtim ama inliyorum. Sürekli nefes alamıyorum. İnanılmaz bir ateş. Alev alev yanıyor vücudum. Bu PCR testini gelip yapana kadar ben bir avuç ağrı kesici içtim. İçmediğim ilaç kalmadı. O şekilde söyleyeyim size. Yok yani. Hani böyle bir ağrı geçmiyor yani. Ağrı geçmiyor. Doğal olarak tabii o testi yapan insanlar evin içerisine girmiyorlar. Sizin apartman kapınıza kadar gelip orada test yapıp gidiyorlar.
Benim odadan kapıya gidebilmem 20 dakika falan sürdü. Böyle halsizlik var. İşte koluma giriyorlar ama ben şey yapamıyorum, gözümü açamıyorum. Gittik ve sonra PCR testinde de korona negatif çıktı. Şimdi dedik ki burada bir sıkıntı var. Biz de bizim eve yakın olan yaklaşık bir sokak üstümüzde bir hastaneye gittik. İşte orada şöyle üçer tane röntgen, tomografi sonuçları falan çıktı. Şimdi ilk röntgeni çektiler. Bu büyük ihtimalle ilk röntgen. Hemen bakalım. Yani çok belli olmayacaktır tabii ki de. Burada telefonun da şeyi var. Ciğerin bu tarafında bir dokuda, evet bu 24 Kasım'mış. Yani 24 Kasım'da çekilmiş bu. Tabii ki de burada göremeyeceksiniz ama böyle 3 tane olduğu için ben sadece yani göstermek istedim. Ciğerin komple bu tarafı şu şekilde zatürre ve virüs ve enfeksiyon var dediler. Hemen işte ilaçtır, oydur, budur, bunları verdiler. Şimdi olayın zaten sonrası buradan başlıyor. Yani burada gene işte burada var, burada var, bir sürü şeyler var. 2-3 günde bir çekilmişler. Birer hafta arayla. Bir tanesi en sonuncusu 9 Aralık'ta falan çekilmiş. Bunların içerisinde bir sürü raporlar falan var. İlaçlar falan. Şimdi olay şurada başlıyor. Biz gittik hastaneye, işte çektiler. Testin negatif olduğunu söyledik. Röntgen çekildi, kan testi, idrar testi, işte doktor muayenesi bir şekilde yapıldı. Şimdi zaten pandemiden dolayı göğüs hastalıklarıyla alakalı hiçbir yerde randevu bulamıyorsunuz. Biz de doğal olarak normal acil servisi olan bir özel hastane burası. Özel hastanede gittik. Orada bir şekilde ilk teşhis konuldu. Doktorun orada söylediği şey şu. Senin normalde hastanede olman lazım. Hastanede yatıyor olman lazım. Hastanede tedavi görmen lazım. Evet. <laughs> Ama pandemi var. Hiçbir hastane zatürreli bir hastayı hastanesinde kabul etmiyor. Şimdi İstanbul'da çeşitli hastaneler var. İşte 7 Kule'nin oradaki Göğüs Hastalıkları Hastanesi, Anadolu yakasında Süreyya Paşa. Bu arada işte annemler babamlar falan gidiyorlar ediyorlar falan, almıyorlar yani. Hani aciller almıyor. Bir şekilde eve geri döndüm. Yoğun bir ilaç kullanımı, antibiyotikler, bir hafta içerisinde yaklaşık bir 7 kilo kadar şey verdim. Şimdi geri aldım. Hatta fazlasını geri aldım. Dedim madem dedim kilo verdik, bol bol fazlasını alalım.
Antibiyotik de oydu buydu. Bir iki hafta kadar ben hiç yerimden kalkamadım. Yemek memek yemek istemiyordum zaten. Her öksürdüğümde ağzımdan bir avuç kadar kan geliyordu. Şimdi bu kan gelmeler fazlalaşınca şimdi doktora da bunu anlatıyoruz. Doktorun da söylediği şey şu. İlaçlı tomografi çektirelim. Tamam, çektirelim. Nerede çektireceğiz? İstanbul'da sadece belli hastanelerde var. Kendi özel hastanelerinde o ilaçlı tomografi yok. Bir de özel görüntüleme merkezlerinde bazılarında var. Etrafa bakıyoruz bakıyoruz. Ben Bostancı'da oturuyorum. En yakın yer Kartal'da bu arada. Bulabildiğimiz yer. Özel hastanelerin birçoğunda almıyorlar, etmiyorlar. İşte kendi hastalarına yapıyorlarmış sadece. Devlet hastaneleri zaten randevusuz gidemiyorsunuz. Göğüs hastalıklarına randevu vermiyorlar. İnternetten randevu almaya çalıştığınızda da 182 idi galiba. 182 arıyorsunuz. 40 kere 50 kere falan arıyorsunuz. Randevu gene vermiyorlar. Bayağı böyle bir sıkıntılı süreç yaşadık yani. Neyse biz anjiyo, BT anjiyo dedikleri işte ilaç tomografi yaptırdık. Orada akciğerde emboli çıkmış. Yani pıhtı çıkmış. Şimdi bunu görünce doktor dedi ki bizim burada yapabileceklerimiz artık aşıyor. Hemen sana işte bir tane reçete yazıyorum. Bu reçeteyle Fatih Sultan Mehmet Hastanesi'nin Bostancı'daki eski PTT Hastanesi'ne git. Acile. Apar topar gittik. Bu süreçteki saçmalık zaten şöyle. Şimdi zatürreyim. Ayakta duramıyorum. Acile gidiyorum. Acilde yani nefesim yetmiyor zaten. Hiçbir şeye nefesim yetmiyor. Yani anlatamıyorsunuz. Diyorsunuz ki böyle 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 bunlar var. Adam diyor ki tamam, sana corona testi yapacağız. İyi diyorsun. Alıyor seni corona testlerinin yapıldığı yere gönderiyor. Bu arada zatürreyim. Yani şimdi milletin şöyle bir şey var. Evet corona bir şekilde bir hastalık ama benim çok fazla arkadaşım corona oldu. Ufacık bir şeyle atlatıp geçtiler. Ben atlatamıyorum. Daha da kötüyüm ve corona kaparsam daha da kötü olacağım. Çünkü corona akciğere indiği zaman zaten sıkıntı. Bende de akciğerde zaten zatürre var. Yani enfeksiyon zaten akciğerde. Ya sen beni gidiyorsun oraya sokuyorsun. Neyse bir şekilde gene corona testi yaptırdık. Gene negatif çıktı. Kan testi negatif çıktı falan. Ya bir türlü zatürreyi şey diyemiyorlar. Tamam abi sen zatürre oldun demiyorlar yani. Yani illa corona olmuşsundur. Ya olmadı ki işte arkadaşım ya. Corona morona olmadık yani. Yok kan testinde çıkmanın direkt zatürre işte bu. Yok. Neyse en sonunda hastaneye gittik. Dediler ki tekrar bir ilaçlı tomografi çekilecek. Bu arada acildeyiz.
İşte çıkın yukarı, hastanenin merkeziyle o röntgenlerin ve işte tomografilerin yapıldığı yer arasında böyle yaklaşık bir kilometre falan yer var. Yani büyük bir hastane, başka bir binada. Oraya gidin dediler. Tamam. Ben aldım gittim. Gittikten sonra orada işte tomografiyi çekecek olan doktor veya çalışan artık kimse dediler ki senin yanındaki refakatçi doktorun nerede? İlacın nerede? Dedim bana bir şey vermediler. Tekrar in acile. Acilen sana ilaç versinler. Bir de doktor söyle. Doktorun da gelmesi lazımmış. Beraber gelin. İyi dedik, tamam. İndik aşağıya. Bu arada yani yağmur yağıyor. Zaten ben hastayım. Yani bu olaylar olduğunda ben zatürreyim. Yani yürüyecek halim yok ve bir kilometre böyle yokuşun olduğu bir şey. Yani Fatih Sultan Mehmet Hastanesi'ni kim biliyorsa hak verecektir bana. İniyorum aşağıya. Acile gidiyorum. Acile diyorum ki ya diyorum siz beni tomografiye gönderdiniz. İlaç verilmesi gerekiyormuş. Şey yapılması lazımmış. Doktor olması lazımmış. Sana kim yazdıysa bunu git o doktora söyle, o yazsın. Haydi gidiyorum koronaya bakan doktora. Doktor diyor ki tamam ben birini yönlendiriyorum. Sen ilacını al. Acile gidiyorsunuz. Hemşireden ilacı istiyorsunuz. İlacı veriyorlar. İlacı verdikten sonra yukarı çıktım. Şimdi yukarı çıktım. Bu sırada yağmur yağıyor. Tam böyle ilacı verdim. Buyurun ilaç. Doktor dedim geliyormuş. Şimdi geldiler böyle yaptılar. Dedi senin damar yolun açılmamış. Git acilden aşağıdan hemşire sana damar yolu açsın. Ya dedim arkadaşım niye söylemiyorsunuz? Yani hani ben bunu bilmek zorunda mıyım? Hani ne bileyim belki o ilaç ağızdan alınıyordur. Yani hani ben onun damardan verildiğini bilemem ki yani. Hani kaç tane hayatımda tomografi çektirdim. Ondan sonra diyor bunu diyor siz düşünecektiniz. Ya ben nereden bilebilirim ki? Şimdi ben sağlık sektöründe çalışan biri olsam okey. Ama öyle biri de değil. İndim aşağıya. Hemşireye dedim ki böyle böyle damar yolu açacakmış, niye açmadınız? Siz bana söylemediniz ki diyor. Ya arkadaşım tomografi çektireceğim diyorum. İlacımı ver diyorum. Gerizekalı mısın sen? Yani ben neremden alacağım? Ben mi bileceğim? Hemşire olan sensin. Doktor olan sensin. Yani o tıp neden okunuyor? Yani 6 senedir neden okundu o tıp? Yok. Açıyor damar yolunu. Böyle bir havalar, tavalar. Ya arkadaşım hastayım zaten. Yani hani Gücüm yok. Gücüm olsa ben sana söz geçireceğim. Onu da yapamıyorum. Neyse açıyor. Diyor ki üzerine bir şey giyme. Ulan dışarıda yağmur yağıyor. 1 kilometre yukarı yürüyeceğim. Ciğerim hastalanmış. Rüzgar yememem lazım. Nasıl gideceğim ben o şeyle? Çıktım yukarıya, tomografi çekilecek. Burada damar yolu açık. İlacı verecekler. İlacı verdiklerinde hortum patladı. Buradan kan fışkırıyor. Ondan sonra adam onu takamıyor. Takamadıkça burayı zedeliyor. Hortumu çıkartıyor. Bilmem ne. Ne o, tomografi çektiriyoruz. Neyse. O sırada ben sinirleniyorum. Ya diyorum ki yeter abim, çekmeyin o zaman. Dur yapacağız. Aşağıdan hemşire çağırıyorlar. Bu da her taraf kan revan bu arada. Ondan sonra işte diyor ki damarı zedelemişsiniz. Öbür tarafa açacağız. Öbür tarafa açılıyor. Oradan ilaç verildi falan. Böyle bir ondan sonra işte ilaçlı tomografi çekildi. Dediler ki inin aşağıya, ilaçlı tomografinin şeyinin çıkması 4 saat. 4 saat sonra sonucu alırsınız. Dedik tamam. Acile tekrar indik. Bu arada ne kahvaltı etmişim, ilacımı içmemişim. Çünkü ben 2 dakikada ilaç içecek gelecek falan diye düşünüyorum. Bir şey de yememişim. Ondan sonra tek iyi tarafı şu oldu aç karnına gitmemin. Hani o testler aç karnına yapılıyormuş. Bir tek o yani. 4 saat var. Sonra bir anda beni aşağıdaki doktor gördü. Bu arada hani her tarafım kan revan zaten. Hemen dedi acile geçiyorsun. İşte acilde işte sarı, yeşil, kırmızı diye şeyler var. Alanlar. Kırmızı alana geçeceksin. Sana işte başka testler yapılacak. Bir anda beni kırmızı tarafa aldılar. Bu arada telefonum, telefonum falan hepsi babamda. Biz anneme demişiz ki işte 15-20 dakikaya geliyoruz ama hani olay burada 7 saat falan sürüyor bu arada hikaye. Neyse gittik. Aldılar beni bir anda kırmızı alandaki acil bölümüne. İşte bir yandan bir şeyler açıldı falan filan. Şimdi o BT anjiyodan sonra buradan damar yolunu çıkart dediler bana. Hemşireye söyledim. Hemşire de gitti çıkarttı. İşte pamuk koydu, bastırdık falan filan. Acile gittik. Böyle yaptı. O damar yolunu niye çıkarttılar? Biz senden ayrıca kan alacaktık. Ya arkadaşım bir doktor diyor ki git damar yolunu çıkarttır. Öteki diyor ki damar yolu açılması lazım falan. Oradan alamayız. Burası zaten mahvetmişler damarı. Buradan alamıyorlar. Buradan alamıyorlar. Nereden alacağız? İşte bilekten alacağız dediler. Bilekten alıyorlar.
Artık neyden dolayıysa, çünkü bir haftada 3 kere tomografi falan çekilince o ilaçtan mıdır artık nedendir? Kanım jöle gibi gelmeye başladı. Aa dedi, burada dedi riskli bir şey var falan filan, siz dedi bekleyin burada. Lan bir şey yaptım, kimse yok. Kırmızı acil odasındayım. Ondan sonra bir tane hasta geliyor. Hasta böyle yerinde duramıyor. Böyle hasta bakıcı gelmiş. Koskoca hastanede 20 tane sedye var. Adamı geldi benim yanıma koydu. Adam da koronaymış. Bu arada ben tabii kırmızı alandayım. Buralarımdan kanlar falan fışkırıyor falan. İşte buradan damar yolundan bir şey alınmış. Buradan başka bir şey alınmış. Buradan bir şey serum bağlamışlar. Sesim de çıkmıyor, etmiyor, konuşamıyorum. Böyle yarım saat falan adam ağzına maskesi de yok. Korona olan adamın. Adam orada inliyor, öksürüyor, hapşuruyor falan. Sonra bir tane doktor geldi. Hasta bakıcıya bağırıyor. Bu ne burada falan dedi. İşte adamın artık kodu mu varsa artık neyse o kodu söylediler. Sen dedi zatürreli hastanın yanına dedi işte koronalı adam mı getirdin, geri zekalı mısın sen falan. Bu arada adam da hani koronalı olan adam da kötü yani. Hani adamı aldılar, taşıdılar başka yere falan filan böyle. Yani sağlık sistemi yok. Yani bu ülkede sağlık sistemi yok. Gerçekten yok. Bitmiş yani. Bok gibi bir sağlık sistemimiz var. Neyse 7 saat falan bekledim ben. Sonuçlar çıktı. Geldiler. Dediler ki sizin akciğerinizde emboli var. Pıhtı var. Nedir bu pıhtı? İşte bu pıhtı normalde silent killer, işte sessiz katil diye geçer. Normalde işte beyin kanaması geçirildiğinde, kalp krizi geçirildiğinde ve felç olduğunda fark edilir. Özellikle fark edilen bir şey değil. Damarınız tıkanmış, sizin de akciğerinizde var bu. Bu akciğerdeki pıhtı kalbinize giderse kalp krizi, beyne atarsa işte beyin kanaması veya herhangi bir uzvu tıkarsa da belli bir bölümü sinir sisteminde felç olursunuz. Ne yapacağız? Şimdi biz size bir kan sulandırıcı yapacağız. İyi tamam yapın. Kan sulandırıcıyı yaptı. Yaptıktan sonra bir gitti. Gene bir ortalıkta yok. Burada kan sulandırıcı yapılıyor burada. Sonra başka doktor geldi. Böyle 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 işte biz şu an acildeyiz. Bu sizin hastalığınız bizi aşıyor. Bir göğüs hastalıklarına gidin siz. Dedim siz benim sevk yazamıyor musunuz? Yani aynı hastaneniz, devlet hastanesi. Yok biz bir şey yapamıyoruz. Siz bir şekilde başınızın çaresine bakın. Dedi gitti.
Ondan sonra aradan bir zaman geçti. Bir doktor daha geldi. Böyle elinde reçete. Alın size kan sulandırıcı yazdık. Bu hafta kesin bir tane doktora gidiyorsunuz. Bu durum çok acil. Cumartesi günü acildeyim. 7 saattir hastanedeyim. Enerji menerji gitmiş. Bana gelmiş diyor ki böyle. İyi tamam dedik. Arıyoruz. İşte doktor arıyoruz, bilmem ne arıyoruz falan filan. Böyle hani acil de dedi. Durumu da bilmiyoruz ya. Bir şey de diyemiyorsun. İşte o sırada günde 2 kere iğne kan sulandırıcı yapılıyor. Neyse bir şekilde yani araya birilerini sokarak bir tanıdığımız hemşire, o hemşire bu pıhtıyla alakalı kendi çalıştığı hastanede bir tane doktor var, ameliyatlara giriyor. Ona benim raporlarımı gösteriyor, bu röntgenleri, işte BT anjiyo sonuçlarını falan. Onları falan gösteriyor. Şöyle bayağı zibilyon tane sonuç var işte içinde. İşte yazdığı ilaçlar milaçlar falan. Bunları gösterdi. Adam da demiş ki çabuk acil bana gelsin. Randevusuz demiş gelsin bana. Şimdi tanıdığımız olduğu için biz bunu bir tane profesöre gösterebildik. Tanıdığımız olmasa minimumda 15-20 günde randevu alabiliyorsunuz. Size teşhis konabilsin diye. Bu arada doktor da Marmara Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Pendik'te. Ben atladım gittim tabii, doğal olarak nasıl yapacağız? İşte bir arkadaşım sağ olsun arabayla aldı beni. Bu arada doktorlar diyor ki zatürresin, dışarıda olmaman lazım, temastan kaçınman lazım. Ama devlet hastanesine gidiyorum. Özel hastaneler kabul etmiyor bu arada. Yani para verdiğinizde parayı da kabul etmiyorlar. Neyse <coughs> bu böyle birazcık şey oldu. Gittik hastaneye. Tabii profesör var. Adam bir de eğitim veriyor. Dersleri mersleri var. İşte asistanının numarasını verdi. Geldiğinde ara. İşte ben bazı şeyler isteyeceğim, onları yaptıracaksın falan dediler. Tamam dedik. Gittik asistanı aradık. Asistan sağ olsun işte dedi ki şurada bir doktor var. Sekretere bir telefonunuzu sekretere verin. Ben konuşacağım dedi. O orada randevu girdiler. İşte gösterdik ettik. Bütün durumu anlattık. Bu arada annem yanımda. Çünkü ben konuşamadığım için hala daha o süreçte annem anlatıyor. İşte şu oldu, bu oldu, şu ilacı kullandı. İşte ateşleri şöyleydi. Yemek yemedi falan filan diye anlatıyor. Sonra Kadın şimdi embolinin oluşabilmesi için bazı olaylar varmış. İşte ben normalde turist rehberi olduğum için çok fazla uzun uçuşum oluyor ama biz uzun uçuşlardan önce bir kan sulandırıcı aspirin içiyorduk. Bunu bizden daha tecrübeli abilerimiz, rehber abilerimiz söylemişti. Bir de uçağın içerisinde ben hareket ederim. İşte şey olmasın, pıhtılaşma olmasın diye. Kadın önce bunu dedim. Ya bakın dedim, ben dedim 16 sene boyunca çok, çok seyahat ettim. Bundan dolayı olabilir mi? En son ne zaman seyahat ettiniz? Dedim pandemiden önce. Yok dedi, o olmaz. Obez miyim? Değilim. Evet, kilo aldım son zamanlarda ama obez miyim? Değilim. Spor yapıyorum. Aktif spor yaşamım vardı. Senelerce kickbox yaptım, crossfit yaptım. Strongman'ler, powerlifting'ler, hani sürekli aktif bir yaşamım vardı. Ona bakıyor, o da yok. Varis var mı? Yok. İşte yeni ameliyat oldunuz mu? Yok. İşte ne bileyim trafik kazası geçirdiniz mi yeni? Yok. Hani tabii olanlar var ama bunların hepsi 3-4 sene önce, minimum 5 sene öncesinin falan olayları olduğu için diyor ki yok, onlar olmaz. Tamam diyorlar. Bu genetik olabilir dediler. Onun için de size risk analiz testi yapılacak. Bu arada 12 Aralık bunlar olduğunda. Ocak başına randevu alın. O sırada size Coumadin vereceğiz dediler. Bir Coumadin diye bir ilaç var. Kan sulandırıcı. Bunu kullanmaya başlayın dediler. Tamam dedik. Abi ben Coumadin'i kullanmaya başladım. Benim hayatımda başım ağrımazdı. İnanılmaz bir baş ağrısı. Baş dönmesi. En ufak böyle bir efor sarf ediyorum. Böyle damarlarımın içerisinde bam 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 vuruyor, ediyor. Ondan sonra doktora bunu söyledim. Doktor dedi ki hareket etmeyeceksin. İşte böyle nabzını yükseltecek hareketlerden bahsediyor. Tabii ki de hani ufak yürüyüşlerden bahsetmiyor. İşte ani oturup kalkmayacaksın. İşte bir de içinde K vitamini olmayan şeyler yiyeceksin. Ben bir baktım K vitaminine. Şu anda kış ayındayız. Bütün sebzelerde K vitamini var. Ne oluyor? K vitamini o işte kan sulandırıcının etkisini azaltıyor. Bizim bir aralık var. O aralığı tutturmamız lazım falan dediler. Ya eyvallah. Tamam diyorum. Ondan sonra yok. Bu şekilde böyle bir şeye başladık, vitamine.
Şimdi tedavi sürüyor. Daha neden olduklarını anlamadılar. Yani o pıhtının neden olduğu anlaşılmadı. O pıhtıyı çözecekler. Pıhtı çözüldükten sonra bakacaklar. Genetikse daha farklı bir yaşamım olacak. Eğer zatürreden dolayı olduysa pıhtıyı çözdükten sonra hani normal yaşamıma, işte yemek düzenime, işte spor yapacaksam bu spor düzenine geçmemi sağlayacaklar. Şimdilik ilk video bu kadar. İkinci videoda yaşadığım, sağlık sektöründe yaşadığım saçmalıkları anlatacağım. Umarım size de faydalı olur. Hastaneye gittiğinizde siniriniz, stresiniz olmamış olur. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.